Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba, merhaba. Bugün Çandarlı'yı gösteriyorum. 3. bölümüyle karşınızdayım, karşınızdayım, karşınızdayım. En son bahçe. Bahçe bitti. Bahçe tamam ben arkadaşlar. Evet. Bahçe bitti. Vay be. Bunu da bitirdik ya. Senin için bitirdik arkadaşlar bu bahçe. Çandarlı'da en son arkaları falan göstermiştim. Biraz çok like gelirse yaparım dedim. Bayağı bir like geldi. Şimdi oraya doğru koşturuyoruz. Birazcık güneş var arkadaşlar. O yüzden yapamayacağım. Yani görebiliyorsanız yorumlarda yazın. Arkadaşlar böyle hız var. Evet, gidiyoruz. Burada şeylerimiz falan. Bakın, şurada bizim balkon var. Onu size göstermeyeceğim. Ve evin içinde gezdirmek istiyorsanız buna en az 20 like. 20 like. İçinde gezdirmek istiyorsanız arkadaşlar size 20 like kadar istiyorum. Evet. Çöp. Her şey çöp. Ne yapalım? Burada bank falan. Şimdi bakalım. Bunların arasında çeldikten neler neler çıkıyor şimdi arkadaşlar. Göremediniz ama bunlar var ya. Çandarlı'da bayağı bir şey var görünecek. Biz daha mahalleyi gösteriyoruz. Denizi falan. Belki yürüyerek gidebiliriz. Yani zaman olmaz. Pek eğlencesi olmaz. Böyle mahalle göstermek daha eğlenceli. Ve yorulmuyoruz. Can bir şey olsa olmasa işte bla bla. Anladınız. Değil mi? Tekrardan mahalleye geliyoruz. Aslında mahalle şöyle yuvarlak benim. Yuvarlak. Bazı yerlerde kapattırıyor arkadaşlar. Ben de açıyor diyorum. Kapaklar işte açıyor. Bunlar var arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar neyimi göstereceğim? Hiçbir şey. Evet, bitti. Dur. Arkadaşlar hemen bitti değil. Batmayın. Ben son bir yer daha. Aa, işte tam hatırladım değil mi? Yoksa video çok kısa olacaktı. En az daha 3 dakika falan olacakmış. Koşturuyorum.
Arkadaşlar hoppala bakın. Buradan güneş var. Şöyle güneşi engelledim. Ya gene. Şöyle bir bakın, buradan bir ev yapılı ev çıkıyor. Şunları da diğer evde. Bir kere çok like gelirse, diğer çektiğim 20 like gelirse 4. bölüme çekerim. Hadi 4. bölümde bunu gösteririm arkadaşlar. 20 like. Sadece 20 like bile yeter buna. Sadece. Bu ev dolu, o yüzden göstermiyorum. Buralar var. İşte böyle güzel bir yer arkadaşlar. Sevdiğiniz bakın yorumları yazın. Sevdiyseniz gerçekten yorumları yazın arkadaşlar. Gerçekten bakın. Gerçekten. Bakayım. Bunda bazı insanlar gidiyor seni. Acaba telefonda falan ne yapıyor falan diyorlar arkadaşlar. Bakın ben korkuyorum. Ya da şaka yaptım. Siz inandınız mı? Çok saçma. Çok saçma bir şey yapmışlar. Belki daha oraya yapılıyordur. Evlerimiz. Buradan dolanıp geri yere geliyoruz. Rus, Rus. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Bye.